Öncelikle bugünkü oyunla ilgili de konuşmak istiyorum. Yani Adem'le başlayayım. En kötü başlayıp oyuna müthiş bir performans sergiledin. Bir hakkın kalmıştı. Oradan rakiplerini defalarca yendin. Ve kıl payı da aslında alamadın dokunulmazlığı. Hani demek ki şunu da anlamış oldum ben bugün bir kez daha. Birisi mesela puzzle yapamıyor. Birisi memory'yi yapamıyor. Böyle bir şey yok. Tamamen konsantrasyonla alakalı. Çünkü hepimizin zekası bugün bence ortanın üzerindeyiz. Yani burada konsantrasyonla bu zekayı daha yukarı taşıyabiliyoruz. Adem ve sonra da tabii Sabriye. İlk oyunda paralize olan Sabriye, o da üst üste kazanmaya başladı. Bence şimdiye kadarki en güzel oyunlarından birini çıkardın. Bireysel bir oyunda erkeklere karşı çok önemli galibiyetler aldın. Çok güzel bir gündü. Yani dördünüz de başarılıydınız. Öyle bir gün yaşadık. Şimdi tabii ki bir veda olacak ama hani dördünüz de birer hakkı kalması, yani o yarı finale dönüşmesi olayım falan, çok değişik bir gün yaşadık gerçekten.